Evet, bugün Taşçılar ve Gökpınar arasında domuz avına geldik. Köpeklerimizi saldık. Güzel bir azılı domuz vurduk. Çok büyük bir domuz. Köylülere çok zarar vermiş. Köyden bizim e, Necdet abiye de bayağı bir zarar verdiğini söylüyor.
Bizim tarlalara çok zarar verdi bu domuz. Azılı domuz. Etrafına çit çekmiş halde tel çektik. Elektrik çekmiş halde elektrik tellerini koparıyor. Ne fındık koyuyor ne ceviz koyuyor. Ayçiçekleri yüzde elli zarar yaptı bizim ayçiçeklerimize. Ayçiçeklerimizi Tema'dan sigorta yaptırmışken yaptırmak zorunda kaldık bunun yüzünden. Bize çok zarar yaptı bu domuz. Telmel dinlemiyor. Elektrik elektrik de dinlemiyor. Koparıyor atıyor elektrik tellerine. Dediğim gibi başka türlü şeyimiz kalmadı yani. Bütün Basri ve arkadaşlarına teşekkür ederim bu domuzu vurdukları için. Bizi kurtardılar bu azılı domuzdan.
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hepsine Avcılar grubuna, bütün Basri'ye ve arkadaşlarına çok teşekkür ederim.
Senden de Allah razı olsun abi.
Bize, bize bu domuzu vurdular, bizi kurtardılar.
Bize ilk önce bize dostluk önemli. Horoz gel.